Merhaba. Bugün obezite tedavisinde en sık uyguladığımız yöntemlerden biri olan tüp mide hakkında bilinmesi gereken her şeyi anlatacağım. Tıbbi adıyla sleeve gastrektomi ya da tüp mide ameliyatı ya da mide küçültme ameliyatı obezite cerrahisinde günümüzde en sık uyguladığımız yöntemdir. Ameliyat sırasında midemizin yaklaşık %75-80 civarında bir kısmı çıkartılır. Geriye ise yaklaşık muz şeklinde uzun ince bir tüp şeklinde midemiz kalır. Nasıl etki eder? Mide hacmimiz küçülür. Çok daha az bir gıdayla doymamız mümkündür. Daha geç acıkmamızı sağlar. Ayrıca açlık hormonu gibi bazı hormonlarımızda da ciddi derecede azalma sağladığı için çok daha iyi bir metabolik kontrol sağlar. Kişi aldığı kaloriyi kısıtladığı için ve metabolizması düzeldiği için hızlı ve sağlıklı şekilde kilo verebilir. Laparoskopik yöntem dediğimiz kapalı ameliyatla biz bu ameliyatı gerçekleştiriyoruz. Kapalı ameliyat sayesinde hastalarımızda çok daha hızlı bir iyileşme ve çok daha hızlı bir şekilde günlük hayata dönüş sağlıyoruz. Ameliyat süresi yaklaşık 1 ila 1,5 saat kadar sürmektedir. Hastalarımız genellikle 2 ya da 3 gün içerisinde taburcu edilir. İyileşme süreci de elbette kişiden kişiye farklılık göstermekle birlikte 5 gün 1 hafta içerisinde normal hayatımıza dönebiliriz. Öncelikle vücut kitle indeksi bu konuda bize çok büyük bir avantaj sağlıyor hesaplamamızda, hastaları değerlendirmemizde. Değişik uygulamalarda hızlıca hesaplayabileceğimiz ya da kilomuzu boyumuzun karesine bölme formülüyle çok rahat bir şekilde hesaplayabileceğimiz şekilde vücut kitle indeksini hesaplıyoruz. Bu indekste 40'ın üzerindeki olan hastalarımızda obezite tedavisinde cerrahi tedaviler uygun hastalar oluyor. Vücut kitle indeksi ayrıca 35'in üzerinde olan hastalarda da diyabet hastalığı gibi, hipertansiyon gibi, uyku apne sendromu gibi ya da ciddi ortopedik fizik tedavi rahatsızlıkları gibi rahatsızlıklarda 35'in üzerindeki hastalarımızda da uygun bir tedavi olabiliyor. Son yıllarda Dünya Sağlık Örgütü'nün ve Amerikan Obezite Derneği'nin de tavsiyesiyle vücut kitle indeksi 30'un üzerinde olan hastalarda da tedavi etmemiz gereken bazı problemleri olan, özel sağlık problemleri olan hastalarda, obeziteyle ciddi mücadele içerisine girmiş ama bir şekilde bunu başaramamış olan hastalarda vücut kitle indeksi 30'un üzerinde olan hastalarda da bazen tercih edebiliyoruz. Mide küçültme ameliyatından sonra peki bizi ne bekliyor? Çok hızlı bir şekilde bir yara iyileşmesi bekliyor. Çok hızlı bir şekilde günlük hayatımıza dönüş bekliyor. Çok hızlı bir şekilde ilk başlarda özellikle hızlı bir şekilde sağlıklı bir şekilde kilo kaybına sebep oluyor. Bu da gözle görülür şekilde ilk 3 ayda bile çok bariz bir şekilde kilo kaybımız gerçekleşiyor ve özellikle yandaş hastalıklarda çok ciddi ve hızlı bir şekilde düzelme sağlıyor. Normalde bu hipertansiyon olsun ya da diyabet olsun ya da uyku apnesi olsun ya da polikistik over gibi işte adet düzensizliği gibi rahatsızlıklarımız olsun. Bunlar kilo ile ilişkili rahatsızlıklar.
Yani zaten kilo verdiğimizde bunlardan çok ciddi şekilde rahatlıyoruz. Ama tüp mide ameliyatı olduğumuz hastalarda metabolizmamızı da hızlı bir şekilde düzelttiği için henüz çok fazla kilolar vermememize rağmen ameliyattan hemen sonra bile bu hastalıklarda ciddi bir şekilde, dramatik bir şekilde iyileşme gözlemliyoruz. Tüp mide ameliyatı midemizin yaklaşık %75-80 kadar miktarının çıkarılmasıyla yapılan bir işlemdir. Yani kabaca büyük bir fasulye şeklinde olan midemizin dış kısmını çıkarılmasıyla iç kısmında küçük bir muz şeklinde bir midemizin oluşması şeklinde bir ameliyattır. Yalnız bu ameliyat sırasında sadece midenin çıkarılması değil, kenara ayırdığımız omentumu midemizin tekrar çıkardığımız hat boyunca, boylu boyunca dikilmesine omentopeksi diyoruz. Bu omentopeksinin de uygulanması bize öncelikle hızlı bir, daha iyi bir kanama kontrolü sağlıyor. Daha iyi bir kaçak kontrolü sağlıyor. Hatta istemesek de nadiren de olursa kaçak olacaksa bile çok daha kaçağın da çok daha hızlı bir şekilde kontrolünü sağlayan bir yöntem. Ve ameliyattan sonra da midemizin düz pozisyonda durmasını sağladığı için bir iç darlığa sebep olmuyor. Yani kum saati gibi bir midemizin oluşmasına neden olmuyor. Midemiz hem küçük oluyor hem de içi açık oluyor. Bu da ameliyattan sonra rahat bir şekilde diyetimize uymamızı sağlıyor. Az yiyoruz, erken doyuyoruz ama bulantı, kusma gibi istemediğimiz rahatsızlıklara sebep olmuyor. Bu anlamda omentopeksi yapmak da tüp mide ameliyatında bence elzemdir. Yine son yıllarda mide küçültme ameliyatlarında uyguladığımız bir teknik de blok yöntemi. Blok yöntemiyle de midemizin ağrı sinirini alan nervus vagus gibi sinir hattı boyunca lokal ağrı kesiciler uyguluyoruz ameliyat sırasında. Bu bize ne avantaj sağlıyor? Bu bize ameliyat sonrasında yeni çıktığımızdaki bu ameliyat ağrımızı oldukça iyileştiriyor. Ameliyattan sonra tedavi olarak verdiğimiz bazı ağrı kesicilerin etkisini göstermesi için bize zaman kazandırıyor. Hastalarımız için de çok konforlu oluyor bu. Hem omentopeksinin hem blok yönteminin tüp mide ameliyatında kullanılmasını ben tercih ediyorum ve savunuyorum. Tüp mide ameliyatından sonra beslenmemiz nasıl oluyor? Ameliyattan sonraki ilk 10 günde sıvı gıdalarla besleniyoruz. Daha sonra bir 10 gün kadar yumuşak gıdalarla devam ediyoruz. Sonra da kademeli olarak deneyerek katı gıdalara devam edebiliriz. Uzun dönemde dikkat etmemiz gereken şey, zaten düşük kalorili beslendiğimiz için kilo kaybımız devam ediyor. O konuda sıkıntımız yok. Kalori ihtiyacımızı zaten aldığımız besinlerle yeterli miktarda alabiliriz. Fakat bizim önemsediğimiz şu, zaten az yiyoruz, erken doyuyoruz ve geç acıkıyoruz. Bu az yediğimiz gıdalarla da hamur işi gibi kalitesiz gıdalarla beslenmememiz gerekiyor. Çünkü çoğunlukla bu gıdaları tercih ettiğimizde kalori olarak bizim enerjimizi korumamıza yetebilir ama uzun dönem bu şekilde beslenirsek vitamin eksiklikleriyle karşılaşabiliriz. Kaliteli beslenmemiz gerekiyor. Kaliteli derken pahalı demek değil. Vitaminden, mineralden zengin diyetlerle beslenmemizde fayda var uzun dönemde. Bu konuda neleri yiyeceğiz, ne zaman yiyeceğiz, nasıl yiyeceğiz? Elbette ki ameliyattan sonra iyi bir diyetisyen desteği, iyi bir diyetisyen eğitimi ve takibi çok önemli.
Sonuç olarak tüp mide ameliyatı obezite tedavisinde etkili ve kalıcı bir yöntemdir. Detaylı değerlendirme ve kişiye özel karar için mutlaka bir uzman obezite cerrahisiyle görüşmek gerekir. Unutmayın, tüp mide ameliyatı sadece mideyi küçültmek değil, hayatınızı yeniden şekillendirme yolculuğudur.